Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie ile LOL Surprise ikinci seriyi yarıştırıyorum. Bakalım hangisi kazanacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Barbie'm var. Böyle esmer tenli kıvırcık saçlı bir Barbie'm var. Burada da LOL Surprise ikinci seri var arkadaşlar. Ve bakar mısınız? Mükemmel. İlk önce şu LOL Surprise kutumuzdan başlayalım. Barbie daha da özel. Şu an aldığım kutu bayağı bir... Peki. İçinde bir sürprizler var. Acaba ne? Arkadaşlar böyle bir şey. Bunun öncesinde, onun öncesinde de almıştık zaten arkadaşlar bu şeyi. Şu herhalde küçükler için buraya takılacağına göre. Bu da büyükler için. Bunun videosunu izlemiştim arkadaşlar ve bana da bu bebek çıkacak. Evet, onun öncesinde açtığımız için pakette çıkan bebek çıkmıştı arkadaşlar. Ve çok da memnun kalmıştım. Bu yüzden bunu alacağım. Bunu aldım. Bu bebek çıkacağını bildiğim için. O zaman şöyle Barbie'mize gelelim. Bu Barbie'miz de arkadaşlar böyle pilates topu oynuyor. Pilates topu muydu bu? Yok, pilates topu değil ya. Raket, raket. Herhalde raket miydi arkadaşlar? Herhalde raket de. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Raket herhalde oynuyor topuyla beraber. Böyle esmer tenli bir Barbie'miz. Saçlarına bayıldım. Şimdi arka kısmını çevirelim. Bakın Barbie'miz tam olarak böyle. Mavi böyle yok, pembe böyle ayakkabıları var. Tam Barbie'nin rengi. Şöyle. Düz taban. Çıkarın beni, çıkarın beni ne olur. Ve arkadaşlar bunun bir tane uygulaması var. Bunu da herhalde şöyle yüzünü tuttuğunuzda arkadaşlar bu herhalde dil falan çıkartıyor yani. Onu da görmüştüm. Evet. Arkasına tekrardan çevirelim. Burada da diğer meslektaşları var. Sonra da arkadaşlar şu doktor alanını alacağım. Bakın. Bu da balık etli diyelim. Çok şişman. Yani balık ekmi. Bu arkadaşlar balık etli bebekleri de istiyorsunuz. Ben de balık etli bebek sadece iki tane var. Bir tanesi böyle ama saçları pembe arkadaşlar. Bir de kakülleri var. Diğeri ise bu gördüğünüz bir tane vardı. Siz biliyorsunuzdur. Neydi ya? Şöyle pembe saçları vardı. Onların size söyleyeyim. Herhalde şu kızıl saçlardan.
Veya şu siyah saçlı bir tane de şeyim var. Durun bir dakika, hemen bakıp gelelim. Baktım arkadaşlar, şöyle kızıl renkteymiş. Barbie'min diğer balık etli olan Barbie'min saçları. Bakın materyalimiz de burada. Orijinal. Çok güzel. O zaman Barbie'mize açalım mı arkadaşlar? Bence hemen açalım. Şimdi kamerayı şöyle önce Barbie'mden başlamak üzere şöyle. Beni görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Merhaba. Şöyle şuradan hemen makasımı alıyorum. Tamamdır. Çünkü makas benim için önemli. Bebeğim, bebeğim, güzel bebeğim. Seni bugün veda ediyorum. Şöyle açalım. Paket açılmıyor arkadaşlar. Açılmak mı istemiyor? Arkadaşlar aslında ben şimdi gittim arkadaşlar. Ben bu bebeği almayacaktım. Aslında böyle balık etli alacaktım ama sonra arkadaşlar baktım, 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 balık etli yok. Balık etli kesinlikle yok arkadaşlar. Sonra bu gözüme takıldı. Saçları gözüme takıldı gerçekten. Bir de o ten rengi mükemmel. Gerçekten. Aa, açamıyorum. Açamıyorum. İşte açtım. Şuradaymış. Ah. Hoppa. Barbie'mizin ayakkabılarını dokunuyorum ve evet. Barbie'min kutusundan çıkardım. Bu kutuyu atmayacağım arkadaşlar. Üstündeki etiketi çıkartacağım ve Barbie'lerimi böyle havuz yapacağım yani. Ne yapabilirim veya dolap yaparız. Barbie'miz mükemmel. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Hareket topumuza. Ay arkadaşlar buraya da takılabiliyormuş. Bakın orada bir şeyi var. Orayı şöyle yaptığımızda takılabiliyor. Gerçekten çok güzel. Topunu kaybetmeyelim de arkadaşlar. Şimdi şuradaki lastikleri, aslında lastikleri hiç kesmek istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt şöyle bir çıkarmayı deneyeceğim. Evet, çıkıyor. Birazcık videoyu uzatmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar diyorsunuz ki videolar çok kısa oluyor. Biz kısa video istemiyoruz. Biz uzun video istiyorsunuz. Instagram sayfamdan da yazıyorsunuz. Tamam. Hadi bakalım videoyu uzatıyorum. Şu an isteyen arkadaşlarım için. Bazılarınız istemiyor, bazılarınız istiyor.
Yapayım mı yapmayayım mı diye şu an karar veremiyorum. Neyse altlardan devam edelim diyeceğim ama altları kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ayaklar çıkmaz yoksa. Ama ayakkabılarının bir dakika kalitesine bakacağım. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Onun öncesinde bizde pembe spor ayakkabı yoktu. Hep mavi, sarı, beyaz gibi. Hep o şeylerden vardı. Şu an arkadaşlar videoyu uzattığım için kesinlikle bazı arkadaşlarım şu an gerçekten de beni onaylıyorlardır, değil mi? Evet, roketimizi de çıkardık. Roketimiz gerçekten çok güzel ya. Keşke iki tane olsaydı arkadaşlar. Diğer Barbie'lerimle de. Hop. Barbie'mizin saçları da burada arkadaşlar bağlanmış şekilde. Ama ben bunu böyle yapamam. Neyse ayakları da şey yapayım. Bu da saçı. Ama saç yani arkadaşım, buraya niye koyuyorsun bunu ya? Ah! Bu çıkmıyor. Bebeğin saçı içinde. İnanamıyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Bebeğin saçın içine koymuşlar. Sinek. Sinek git buradan. Ve bebeğin saçı pakete yapışık olduğu için arkadaşlar uzun zaman baksanıza kıvırcıklığa gitmiş. Şöyle hemen bir yapalım. Ay ama gerçekten bebeğimiz mükemmel. Ay. Elbisesi mükemmel. Elbisesinin dokusuna falan bayıldım ama ben ya. Gerçekten mükemmel bir bebeksin sen. Balık eklesini kesinlikle alacağım arkadaşlar. Kesinlikle alacağım. Gerçekten bayıldım. Yani gerçekten arkadaşlar böyle bir güzellik olamaz ya. Bana bir de böyle bakıyor böyle. Şimdi arkadaşlar bebeğimizi inceleyelim bir. Evet, inceleyelim. Şurada düştü, durun arkadaşlar. Şimdi onu alıp gelmeyeceğim. Hemen bir bakalım bebeğimize, ondan sonra alalım. Sen ne diyeceksiniz ama söylemeyeceğim. Evet, şunu Şunu merak ettim arkadaşlar. Acaba ben bunu açmadım diyerek şunu şöyle yapıştırsam, bakın hiçbir şey fark edilmiyor. Bebeği içine koysam, tekrardan bebeği lastiklerle tutursam. Ben bebeği almadım abi, ben değiştiriyorum desem. Ne olur? <laughs> Ne olur arkadaşlar size? İnanırlar mı ki? Alırlar mı? <laughs> Gerçekten inanıp alırlar mı ki ya? Ben çok merak ettim. Evet, bebeğimizi inceliyoruz. Bebeğimiz düz taban ayakkabı giyiyor ve ayakkabıları gerçekten mükemmel. Bakın. İnce ayaklı. Bu ayakkabılar diğer bebeklerime de olur muhtemelen. Evet, olur. Saçını hiç zaten arkadaşlar bakıyorum. Acaba bir açma yeri falan var mı diye. Şu buklelere bakın arkadaşlar. Ben böyle saçlı bebeğimin böyle bukle bukle mükemmel olurdu ya. Çok istiyorum. Öyle bir bebek de alacağım. Saçı açık ama böyle bukle bukle. Kıyafeti çok güzel. Normal bezden. Ama gerçekten kaliteli bir bezden arkadaşlar. Kıyafetinin rengi, desenleri mükemmel. Uzunluğu, kısalığı ve arkadan kolaylıkla çıkarabilmesi için şöyle cırt cırtımız var. Ama mesela arkadaşlar bazı kıyafetlerde öyle değil. Mesela şuradan bir tane bebeğimi getireyim. Evet. Yanıma da koymuştum arkadaşlar. Bakın bu da yine düz ayaklı. Spor ayakkabı giymiş. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Bakın şöyle arkasını çevireyim. Hiç yok. Fermuar bile yok. Altından giydirmeye çalışıyoruz artık. Mesela şöyle şeyler de var. Ama bazılarında yok arkadaşlar. Onlar da muhtemelen düşünmemişler yani diye düşünüyorum. Bebeğimin kolları, bacakları bu sefer diğerlerinkinden yani birazcık daha az oynuyor ama gerçekten yine de süper. Bakalım raketi elinde tutabiliyor mu? Yani zaten tutar. Çünkü raket zaten pakette de şey yapıyordu. Ay çok güzel, çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Benim adım ne olsun? Şimdi ben yeni gelmiş olayım kanalımıza. Kanalıma abone olmayı, yani Nehir'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye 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 diyorum. Beni tanıtacakmış Nehir. Allah Allah. Neyse tanıt Nehir beni.
Evet, şöyle saçlarına gerçekten bayıldım. Teni gerçekten mükemmel arkadaşlar. Şimdi raketi ve topuna bakalım. Topu aşağı düşmüştü. Görüşürüz arkadaşlar. Sen de o arada benim yerime geç. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Beni görebiliyor musunuz? Merhaba, görebiliyorsunuzdur. Benim ismim ne olsun? Yorumlara yazın. Hadi gel Nehir. Oh, geldim geldim. Oh, tam sen dur şurada. Arkadaşlar raketim ve topum var. Şimdi topumu böyle raketimin üstüne tutup böyle yapacağım, düşmeyecek. Böyle sallayacağım ama düşmeyecek. Nasıl mı yapacağım? Şimdi beni izleyin ve görün. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika topum. Şöyle. Wow. Aa, düşmüyor. Olmuyor. Düşmüyor arkadaşlar. Neden? Hilemi açıklıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen annem çağırdı. İstiyor musun balık et diye. Ben de evet dedim. Şimdi annemle beraber annem babamla beraber balık etli Barbie almaya gittiler. Şu an arkadaşlar Barbie üstüne Barbie. Evet. Evet, son nerede kalmıştık? Bu topu çıkartıp takma. Burada bir delik var arkadaşlar. Burada takma yerimiz var. İstediğimiz zaman alıyoruz. Ve şöyle takıyoruz. Böyle bir Barbie'm de arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Şu an arkadaşlar gitti dedim ama şu an yanımda dikiliyorlar ve hadi hadi diyorlar, beraber gidelim. Çünkü biliyorsunuz ki video bu sefer de yine uzun olamadı. Özür dilerim bu uzun olması <laughs> isteyen arkadaşlarıma gerçekten çok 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 özür diliyorum. Ne yapalım? Diğer videomuzu da. Sonuçta da Barbie videomuz olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Tamam. Arkadaşlar bunun ismine Stacy koyalım mı? Bence bu Stacy olur. Tamam mı? Tamam. Stacy benim adım bundan sonra Stacy. Hihu. La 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 la. Ay. İyi maçı diğer arkadaşlarım ne olacak ya?
Çağırırız. Of, ben gidiyorum ya. Of of. İyi tamam, git. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar aslında LOL Surprise ikinci seri kutumuzda açacaktım. Ama artık baktım Barbie'miz çok vakit geçirecek. Ben de dedim onu da diğer videoda açalım. Değil mi? Evet ya. Ama oradan çıkacak arkadaşım da keyifle bekliyorum. Hatta arkadaşlar ben bu nasıl diyeyim size, buna hatta gittiğimde ben bir tane daha alayım değil mi? Tamam. Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Şimdi paketlerini açacağım. Paketlerimi açacağım arkadaşlar. Paketleri açtıktan sonra biz gideceğiz ya. Bundan aynısından bir tane daha, bir de iki tane de farklı alacağım değil mi? 3 tane mi? Yes. O zaman toplam 4 tane almış oluyoruz. Değil mi? <laughs> Arkadaşlar özür dilerim, 4 tane alacağız. Şu an babam diyor birkaç tane daha al. İçinden güzel çıkacak. Çünkü arkadaşlar onun öncesinde de babamla açmıştık. Gerçekten çok beğenmiştiniz. Hem babamı da görmüş oldunuz. Değil mi babişko? <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman ben hemen paketleri açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben paketleri açtım. İşte şöyle içine bir tane daha bebek attım arkadaşlar. Şey öyle açarken gerçekten içim gitti arkadaşlar. Keşke videoyu çekseydim. Burada da bebeğimiz var. İşte bebeğimiz. Bakın aynı arkadaşlar. Onun öncesinde zaten açmıştık ama tekrardan bir söyleyeyim dedim. Üstündeki paketin resmine bakarak alırsanız o zaman arkadaşlar yani daha iyi olacağını siz bilirsiniz artık. Ama çok güzel olacağından eminim. Bakın aynısı.
Arkadaşlar şarkı eşliğinde yaptım. Orası bir değişik oldu. Değil. Kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Arkadaşlar videom bu kadar da. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kim LOL bebek miydi yoksa Barbie mi daha güzeldi? Yorumlarda da bekliyorum. Görüşürüz. Ve şunu da unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ay şuraya gel de söyle Barbie. Bye bye arkadaşlar. Ben de birazdan arkadaşlarla dışarı çıkacağım. Bye bye. Görüşürüz. Ay geldim kız geldim. Arkadaşlar Barbie de açayım. O zaman görüşürüz. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Açıklamalar kısmında da ben kaç TL olduğunu yazmıştım arkadaşlar. Yani yazacağım diye. <laughs> Ben videodan sonra yazdığım için yazdım diyelim hadi. <laughs> Yazacağım ve orayı da okursanız belki o fiyatları siz de alabilirsiniz. Yani fiyatlarını kesin yazacağım arkadaşlar. Eğer YouTube'un bu biliyorsunuz ki bazen izin vermiyor. O zaman da Instagram sayfamdan yapacağım. Çünkü Instagram sayfamdan da zaten sürekli yazı yazdığım için bu yüzden bana göre sıkıntı yok. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.